Slendrina The School videosu çekici, videosu çekici. Hadi bakalım videoya başlayalım. Medium yapalım. Grafiklere gel. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hadi bakalım videoya başlayalım. Gördüğünüz gibi bugün video yağmur yaptık. Hala bunun gibi mükemmel grafikli oyunlar lazım. Tabi bu School yani çok da güzel değil yani grafik açısından diyecek soracaksanız harika. Developer zaten grafik için iyi. Ama şey nasıl anlatsam şey kötü arkadaşlar, hani bir tek ampul topluyoruz ya. Şu ampullerden dur göstereyim. Ananı sikeyim senin. Orospu çocuğu. Bak burada açılıyor. Anahtar bulduk. Başka bir şey yok. Şimdi devam edelim. İşimiz gücümüz yok. Ampul topluyoruz. Yerde var mı? Gözden kaçırdığımız olmasın da. Sonda Slendrina bizi atıyor. <laughs> Burada bir şey var mı? Niyetimiz çırpıp çırpmak değil. Vallahi uykuluyuz biraz. Dur bakalım saat kaç. Bakalım. Orospu çocuğu. Öleceğim lan. Vallahi sıçacak ağzıma bu Slendrina. Neyse zaten bitireceğim videoyu. Çok da uzun çekmeyeceğim. Dedim tüm Slendrina videosunu çekeyim. Sizlere yani tüm videoyu çekeyim dedim. Ee, görün bakalım hangi Slendrina oyununu beğeneceksiniz. Hemen kit basalım. Yardım kiti ve devam edelim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ha, buraya geçmiştik zaten. Alt katta bakalım orada ne var. Doğru, kapı lazım. Hayır hayır hayır. Ananı sikerim şimdi ha. Orospu çocuğu. Ya bir siktir git ya. Üf. Bakın çeviriyorum çeviriyorum ekran ona gidiyor yani. Ben yapmıyorum. Çok sinir bir şey arkadaşlar. Üf. Kit var. Bakalım labo. Aha. Yok artık yani. Hijyen düş hijyen şeyi kalmamış yani. Tuvaletin içinden alıyoruz. Biz şimdi adamımız ne kadar elini yıkasa boş. Neyse. Bir bakalım. Hala bizim adamın elini yıkaması lazım çünkü tuvalet içinden aldı.
Gerekirse duş alsın. Her ne yaraksa taş kalacı hamdu. Evet, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ya, da, da, da. Başka nerede var, nerede var, nerede var? Ampul arıyoruz, lamba. Tabi ne yapacaksak bu ampulleri yakacak mıyız? Ampul lamba demek herhalde. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Aha, bir lamba daha bulduk. İkinci lamba nerede? İşte. Şimdi bunu anahtarla açtık. Yuh. Bak bir de bir şey çıkmadı. Çok sinir oluyorum. Hah, çıktı çıktı, tamam. Çıktı. Bir tane şey çıktı. Lamba. Ampul, lamba, her neyse aynı şey. La Slendrina siktir git Slendrina. Of of. Ya çok sinir. Ekran ona doğru gidiyor ya. Hileci ya. Şikeci Slendrina. Slendrina küfür etme butonu oluşturacağım böyle giderse ha. Şimdi bakalım. Haydi tüh, çıkmadı. Şimdi son bir tane lamba kaldı. Onu da nerede bulab- bulabiliriz? Dur yukarı çıkalım. Belki orada bulunur. Arkadaşlar. Allah yok. Nerede bulacağız? Allah Allah arkadaşlar. Bir yerde unutmuş olabilir miyiz? Yo. Allah Allah. Al bunu. Git. İyi ki unutmadık kit basmayı. Bunu açmamışız. Aha ayı. Daha siktir git. Bu ne ya? Ekran ona doğru dönüyor ya. Hile bu arkadaş, hile. Of of. Valla şimdi uykuluyuz uykuluyuz bul. Bulabilirsen bul. Bulabilirsen bul.
Yo. Hayır, lamba yok buralarda. Allah Allah. Nasıl bulacağız biz bunu? Ya of of. Çok sinir. Bir daha oynamayacağım ben bu School. Zaten School'u sevmiyordum da. Sevmiyordum zaten School'u çoktan ama dedim madem Slendrina'nın tüm serisini çekeceğim. Yani eksiksiz. Ama Slendrina türünden en sevmediğim School. Niye yalan olsun? School şeyi. Bir de Slendrina X çünkü şey yapamıyorum arkadaşlar. Ya bak bak ne kadar uzun. Şöyle bakalım. Şöyle gözden kaçırmayak. Ya git oğlum git. Küfür edemiyorum zaten, uykuluyuz uykuluyuz. Of of. Sikeceğim school'unu da okulunu da. Slendrina'nın. Yok. Kayıplık var. Arkadaş. Aşağıda mı acaba? Aha. Bunu açamıyoruz herhalde. Ha, aha. Tamam. Bu oyunu bitiriyoruz. Şimdi en üst kata çıkacağız. Ha, anahtar da aldık. Hayır, ölmek istemiyorum. İbneliğini yapar Slendrina, hiç şaşmayız yani. Neyse, şimdi en üst kata çıkıyoruz. Bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bakın en sevmediğim oyunu bile siz, sizler için bitireceğim. Neyse çıkalım. Ben de bitirmiş. Aha tamam.
Resmi ne yapacağız? Ha, kapı da kapanmıyor, tamam, oyun bitti sayılır. Tabi geri zekalı Slendrina bizi atacak. İzleyin. Öyle bir saçmalık var. Bak. Bak. Heh. Bak. Korkmaya gerek yok. Ha. Heh. Aynen aynen arkadaş. Kalk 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 kalk. Kalksana be. Ulan bu resimde ne var ki Slendrina çıldırdı. Valla işte böyle bitmiş oldu oyun. Aha, bakmayarak kurtardık kendimizi. Kanalıma aa, öldü lan bu. Abone olmayı da katmayı unutmayın. Ve oyunu bitirdik.